Bizim burada kurduğumuz bir kadın kooperatifimiz var. Ee, bu sene kurduk. Çiçek Kadınlar Kooperatifi. Ve bu kooperatif e, köydeki kadınlarımızın neredeyse tamamını kapsıyor. Şu an kırk bir üyeli bir e, kooperatif ve kadınlarımızın burada el emeğiyle ürettiği soğanlı bebeğimiz var. Coğrafi tescili olan ve bu bölgede yıllardır üretilen bir e, hediyelik eşya ve turistlerimizden de ilgi görüyor. Ve bunun pazarlanması konusunda tabii ki her zaman kalabalık kar getirecek. E, meydanda, Soğanlı Meydanı'nda e, ablalarımız daha önceden zaten bu satışı yapmaktalardı. E, lakin gelen turist kafileleriyle birlikte daha fazla satış yapmaya başladılar. Ve bir kooperatif oluşumu altında oldukları için aslında bunun organizasyonunda da e, bir adım ileriye gitmiş oldular. <clears throat> Onların bulunduğu bölgede e, var olan şey imkanlarıyla daha önceden küçük e, Tezgahlar yapıp bu tezgahlarda üretimini yapıyorlar ve buradan sergiliyorlar. Aslında çok güzel de bir görseli var çünkü direkt bulundukları yerde e, hem satışı hem üretimini yapıyorlar. Ve görsel de aslında bir şölen sunuyor gelen misafirlere. Gelen turistlerimiz de her zaman zaten bunu ilgiyle seyrediyor ve hatta beraber resim çekilmek için e, bir talepte bulunuyorlar. Bizim ablalarımız tabii ki turizme yabancı insanlar değil. Dediğimiz gibi burada yıllardır bir çalışma gerçekleşmiş ve birçok aslında dili satış yapacak kapasitede biliyorlar. altı veya yedi farklı dilden bahsediyoruz. Bu diller de yöresel diller değil. İtalyanca, Fransızca, Almanca gibi, İngilizce gibi ee, doğrudan hani batıdan gelen turizme, turizme hitap edecek diller. Ve burada kendilerini geliştirmişler kendi imkanlarıyla ve gelen turistlerle çok güzel bir diyalog kuruyorlar. Bütün dünyaya aslında tanıtımı yap- yapmayı istediğimiz bir ürün. Çünkü farklı bir siması var ve bu yöreyi yansıtıyor. Bu yörenin ismini taşıyor. Ee, bütün dünyada bu bebeklerin ünlü olması aslında Soğanlı Vadisi'nin de e, bir reklam aracı oluyor tabii ki.
Hazır olursa eğer akşama kadar beş tane anca yaparız. Bir de ev işi oluyor, başka işler oluyor. Yapılmıyor, zamanımızı çok şey diyor, alıyor.
Güzel.
İlgisini çeker inşallah gelirler. Bir bolluk olur inşallah. Gelecek zaman içinde.
Yani sor.
Beklentimiz var. Bu şeyler niye boşa mı yapılıyor? Hazar bir şey gelmesi için, daha iyi bir şeyler olması için.
Memnunuz yani yatırımlarda.
Memnunuz. Temizlik olacak en azından. Toz gidecek.
Doğru da hiç dolmuş ne yürü nerede dolmuş dersin tarafa. Yo. Kendinin de davarı varmış çobanı dediler. Derede kendinin varmış.
Kızım çalıştır ya. Bu yaşta ne yapmazsın?
İşte mayın mayın durumu var.